Evet. Şu sıçtığım kadere bak, talihe bak, kısmete bak. Felek gözün kör olsun, felek gözün kör olmasın. Evet. Şimdi kör olsun. Önce yani sözünde e, kör olmasın vardı. Yani kör olsun diye de değiştirdim. Kör olmasın yani artık gözünü aç. Felek. Yeter artık. Kötü şeytanı ve de yandaşan da yeter artık. Neremize kadar emecekler bokumun çukurları? Gerçi neremize kadar diyorum da her tarafımızda yaradılar da bokumun çukurları. Üç kuruşa satılıyoruz bokumun çukurları. Aşağılıklar. Bokumun çukurları. Kör olmasın da artık bakın. Kör olsun. Ee, <clears throat> kör olsun ben dedim. Kör olmasın. Böyle gözün kör, ol, kör olması sözde vardı. Artık gözünü aç anlamda. Kör olsun da e, yani artık bu da kötü şeytanlarına. Felek kader, felek gözün kör olsun. Felek'i yöneten kim? En çok kötü şeytanı. Gözün kör olsun inşallah kötü bokumun çukurları. Bakın değişiyor. Hangi anlamda? Bu anlamda, şu anlamda. Belki Azer Bülbül okurken e, yazarı kim bunu da bilmiyorum. Yani <clears throat> o anlamda şimdi bazıları der ki birini e, bin bir çeşit insan var. Yani kör olmasın derken birinde de kör olsun diyor. Ne demek istiyor bu? Demek ki kötü şeytan mesela örnek. Yani biz eziyet çekiyoruz, bu kötü şeytana bir şey yapıyor. Yani kör olmasın diyor. Ben mi yazdım bokumu çukur? Sen git onu git şeye git. Azer Bülbül kaldır diye. Azer Bülbül'ün sözümüzü. <laughs> Kim yazdı bunu? Niye öyle yazdı? <laughs> Bir de kör olmasın diyorsun. Hangi anlamda yazdın? Çabuk söyle bana. <laughs> Ee, ya da <laughs> evet ben açıklamasını yaptım. Gerisi Azer Bülbül'e attım. Gidin <clears throat> kaldırın. Azer Bülbül e, tam yerindeyse <laughs> artık kemiğiyle konuşursunuz. <laughs> Kaç derece hayırlarını gördüm ki gerçi. Ha, değil mi, kaç derece söylemem iyi oldu. Yani <clears throat> müzik konusunda Azer Bülbül'ün de bana katkısı var. Ama işte iyilik mi kötülük mü? Kötülük dedim ya daha çok e, bedenleri o yönettiği için bokumu çukuru. İyilik varsa içinde Azer Bülbül başımın üstünde yeri, yeri olur. Allah yerini e, iyiliklerin cennete eylesin. <clears throat> Ben bilemem. Onlar bizlere güveniyor mu? Biz de güvenmiyoruz. Ben bizler, yani bizler derken halkın içerisindekilerden bahsediyorum. Ya da hepiniz bilirseniz bana karşıysanız ben de güvenmiyorum. Güvenmem için sürekli iyilik yapmanız lazım. Ben de iyilik yaparım tabii ki. Ölümlü dünyadayız ya. <clears throat> Ölümsüzlük dermeniz lazım. Aslında var, ebeveynizde var ölümsüzlük, büyüler müyüler. Derim o zaman. Kötü şeytanı. <clears throat> Aslında bundan sonra e, ölenlerin şarkılarını okuyacağım. <clears throat> Azar bir de her kötü kötü işlediğim gibi ne bileyim bokumu çukuru. Aşağılık. İyiliklerim de en iyi e, iyilik olan gruplarından e, birileri de vardır ya da en iyi değerli dedim. E, belki ben onlardan biri de olabilirim. Olamaz mıyım? Öyle bir şansım yok mu? Bazıları der ki en, e, en yüksek iyilik mi? Niye olamaz mıyım? Sen benim e, benimdeki tüm verileri biliyor musun? Sağlığımı, hastalığımı. Ha bir de doktora tasarız ya. Zihnimde neler dönüyor, mesela zihnimde neler dönüyor biliyor musun? Bilemezsin. Bir paylaşmamız lazım değil mi? Yani bir şans değil mi? Hani şans birbirimize veririz. Şimdi sen bana dersen ben sen kimsin, ben derim sen kimsin? Bu tür savaşlar iyi mi? Ha ebeveynize iyi gelir. Nasıl diyor güç bizde. Ama gücünüz düştüğü zaman böyle aşağı indiğiniz zaman o güç artı sizde olmaz bokumun çukurları. Eninde sonunda ya bu bedenim yok olur ya da başka bir bedenle gelirim. Eninde sonunda alırım. Söke söke alırım haklarımı sizlerden. Bana göndermiş olduğunuz o kötülük bok çukuru bedenleri zaten çekecekler aşağılıklar. Kötülük ucubeleri. <clears throat> Her neyse <clears throat> açıklamasını yapayım dedim. Böyle. Elimden geldikçe tabii eğer kendimden mani olursam yani çünkü öyle de yapabilirler. Şimdi ölenlerin diyorum okuyalım ama bu yaş yaşayan sanat camialarını görüyorum zaten. Kötü bok çukurları ona taşa ona taşa böyle para kazanırlar. Yani bakanlarını da görüyorum, partilerini de görüyorum. Aşağılıklar. Gerçekten batırıyorsunuz. Bizim ülkemizdekileri desem öteki, hepsi anlaşmalı zaten. Tüm dünyadaki liderler olsun, sanatçıları olsun, aşağılıklar. Hep bunların hakları korunur. Biri çıkar der ki e, e, bizler e, şey olarak e, e, müzik e, ne derler? Ben Kızılkale. E, eğitimcileri mi? Ha, eğitimcileri mi, hocaları mı ne derler mesela? Kızım, sizdeki o aletler bizde olsa, maddeler bizde olsa bizde de deriz. Eğitimci, e, öğretici deriz. Hepinizi sana camianızın hepsini soktum halkın arasına gerçekten o yıldızınızın zerresi bile patla, şey, böyle patlayıp da parlamaz. Evet, patlayıp da parlamaz. Az salaklar. Kullandığınız kelimelere dikkat edin. <clears throat> Yani bunlara bakıyorum ki gerçekten sinirlenme. Canınız cehenneme gerçekten. Hangi birini sayayım? Bak kızaklar örneklerden biriydi. Çirkefler. Hepsi, hepsi, bunların hepsi. Birbirinden çirkefsiniz. Bizlere çıkarcınız bunlar zehir, değil mi ya? <clears throat> Zehirlenip yiyeceksiniz. Sonuçta e, sizler de maşa maşa olarak kullanıyorsa o zaman e, sesini çıkaracaksınız aşağılıklar. Kötülük ucubeleri. Halimize bak. Allah belanızı versin. Ben ölene kadar hepinize küfür edeceğim. Ben aç sebir hele bakan dedim ya, bunlar da araçlarından biri. Yöneticileri. Şimdi bunlardan e, bunlarda bir şey yok. Yani bunları da yöneten yöneticileri. E, medyalar olsun. Ondan sonra ta kime gider bakanlar. Tüm partiler için geçerli. Aşağılıklar. Bir türlü sizleri de doyuramadık gerçekten. Zehir zıkkım olsun sizlere. Zaten olacak elinde sonunda o zehirler sizleri bulacaktır. Yani yaradan elinden sonra verecektir sizlere. Bokumu çukurları. <clears throat> Hiçbir delikte saklanamayacaksınız bokumu çukurları. Zora sıkışırlar hemen kaçıverirler bokumu çukurları.
Tamam, iyilikler de kaçıverir. <clears throat> Ne yazık ki köşeye sıkıştığımız için. Bizler kaçsak hiç değilse bizler haklıyız. Daha neremize kadar e, emeceksiniz deriz. E sizler ne diye kaçıyorsunuz bokumun çukurları? Güçler bizlere geçtiği zaman. Çektirmişler bir de kaçarlar bokumun çukurları. Kötülük iptilalarını da kullandılar bokumun çukurları. Ben yapmadım. O da bir kötülük iptirası, iptirasıdır. Ben yapmadım. Beni affedin. Seni güzel affederim. Gel ben de seni kötü şekilde sikeyim. Evet. Kötü şekilde sik e, sikilen e, iyilikler de var tecavüz. <clears throat> Ya da uygulama olarak dayak yemiş. O da bir tecavüz, e, değişik bir e, tecavüz e, uygulamasıdır. Aşağılıklar. Öyle yağma yok. Aşağılık bokumun çukurları. Hakkını helal. Benim hakkım iyiliklere helal olur. Kötülük bokumun çukurlarına değil. İyiliklere helal olur derken ta ki kendi tartım, tartımım iyiliklere de geçmiş olurum. Ama şimdi ben bilemem kim iyiliktir, kim, kim iyilik değil. <clears throat> Bunun için gördüm ama kaytırık iyilik. Yani bu halkın neyine saygı duyayım gerçekten. Uyananlar hepsi hapishanede. Bakın ben de belki sonum ne olacak bilmiyorum. Evim elimden alındı. Hapishanenin, hapishanenin çoğuna basan hepsi iyilikler. Hani derece uyan, uyanma böyle hani hak derecesinden, derecesini savunmak için uyanmıştır. Diğerlerini uyandırmak ister. Körü körüne kurban, kurban oluruz. Evet, kurbanlık keseriz ya. <clears throat> Yani artık uyanın uyanın. Her iyilik varsa da bokumun çukuru nasıl bir kuyuya koymuşsa artık. Benim ve diğer iyilikler, her iyilikler varsa size de soğumuşlardır. Yeter artık. Bokumun çukurları. Pislikler. Canınız cehenneme. Zaten eninde sonunda cehenneme gideceksiniz. Küfretsek de bizler haklıyız. Haklarımızı çalarlar. Odan gider resmen saldırı verirler bokumun çukurları. Arkamız güçsüz ya pislikler. <clears throat> Arkalı, arkası güçlü olanların da yanında böyle şey yaparlar böyle. Bokumun çukurları. Pislikler. Aşağılıklar. Zehir zıkkım olsun sizlere. Kötülük ucubeleri.